Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birazcık mutlu, birazcık da üzüntülü bir haber vermek istiyorum. Yarısı mutlu, birazı da üzgün. Çünkü arkadaşlar biz Antalya'ya gidiyoruz yarın. Bunun için de şu an anneannemgildeyiz ve anneannemgilden dedemi aldık. Al, alacağız şu an. Ee, anneannem İzmir'e gitti dün. Hmm, arkadaşlar biz şimdi burada alacağımız bir şey var mı diye bakacağız. Ha, etrafa bakıyorum. Hiçbir şey göremiyorum arkadaşlar ama bakın. Vazgeçilmez oyuncaklar. Bunlar benim küçüklük oyuncağımdı.
Göremeyeceğiz bir daha arkadaşlar onları.
Evet arkadaşlar gidiyor oraya bunlar. İki ay yokuz.
Yarın gidiyor oraya. Yarın gidiyor oraya.
Yüzümü gösteremediğim için. Şu an şey arkadaşlar. Neyse biz bu odadan çıkalım. Bizim bu odadan alacağımız bir şey yoktu. Şuna bakalım. Bu ne? Fotoğraf. Al.
Bir şey bir şey. Kablo bir şey bir şey.
Bu ne? Bir şey var. Bir dakika arkadaşlar. Gizli bir yer bulduk şu an. Bu ne? Bilenleriniz var mı?
Aşağı yorumlara yazsın diyormuşuz.
Yorumlar açık olan.
Büyüyünce yaş yazın.
Açık olan yorumlarımı
Yazın.
yazın. Tamam.
Ay şeyi birlikte söyledik. Yazın. Yazın.
Neyse. Hadi çıkalım. Biz gidiyormuşuz arkadaşlar.
Bizim gel.
Ayakkabılar giyiniyor. Benim ayakkabım şurada.
Gel. Ada maske.
Doğru, bir dakika. Du du du. Du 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 du.
Ben aldım.
Teşekkür ederim. Işık yansa arkadaşlar göreceksiniz, ışık yanmıyor. Sesim yankı yapıyor böyle.
Tel.
Evet yandı. Ayakkabım bu. Ben bunu aldım. Bir dakika, kamerayı bunu tutmak istiyorum.
Ada hangisi bilmez.
Bu ne arkadaşlar? Bir dakika. Böyle bir sopa gibi bir şey ama ben bunun ne olduğunu anlamadım.
Ada o benim burnuma uydu mu?
Ben mutfağa koymuştum. Mutfaktan hangisini aldın? Ha? Ha?
Benim mi?
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Maskemi de kapat. Gidiyoruz. Bu, bu eve son bakışımız arkadaşlar. Dur da dırırın, dırırın, öyle bir şey diyor ama anlamadım ne diyor. Şimdi size de dedem de geldi. Bekleyin. Arkadaşlar bu ayakkabımı da giydim. Dururu. Yere düşürdüm. Neyse evde silerim. Bir anne. Evet arkadaşlar. Tamam. Biz aşağı iniyoruz arkadaşlar şimdi. Telefondan bakıyorum bir de aşağı inerken. Umarım düşmem.